Brokoli çorbası için gerekli malzemeleri ben sayıyorum. 200 gram brokoli, 200 gram karnabahar, 100 gram kırmızı mercimek, 1-2 dal kereviz sapı, 1 diş sarımsak, 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı un, kuru nane ve pul biber, tuz. Duygu'nun tarifiyle başlayıp baget ekmeğimize geçeceğiz. Duygucuğum, çok güzel bir çorba. Gerçekten böyle besleyici, iftarda da sahurda da içilebilecek.
Evet.
Ve Covid'le savaştığımız günlerde güzel bir takviye olacak diye düşünüyorum.
Kesinlikle şöyle brokoli ve karnabahar sevmeyen kişiler için inanılmaz lezzetli bir çorba oluyor.
Tamam. Birden başlayalım bir yandan yapmaya da.
Tamam, hemen başlayalım.
Arada da çayından da içebilirsin.
Tamam. Ben onu genellikle ilk başta kavururlar.
Heh.
Ben en son kavuracağım.
Tamam.
Çorbama ekleyeceğim. İlk önce sebzelerimi ve mercimeğimi kavurmak istiyorum. Direkt hepsini tencereme alacağım.
Ha, böyle hepsini koyuyoruz. Aynen, şuradan koyarsak kameramızda harikasın.
Tamam.
Görmüş olur tatlım.
Mercimeğimi de koyuyorum.
Evet.
Mercimeğim biraz fazla gelebilir.
Onu alabiliriz. Hı hı.
Şu miktarı şöyle koyalım. Yağımın yarısını alacağım.
Tamam.
Evet, bunu da unu kavurmak için kullanacağım.
Sonrasında kavurma. Ay nasıl pratik bir çorbaymış bu.
Evet, şahane oluyor.
Hı hı. Mercimeği hepsini koyalım ya.
Sanırım şunu aldım.
Bir şey olmaz.
Tamam, koyalım.
Bence bereketli olsun. Ramazan'ın ilk gününe hazırlanıyoruz. Bol bereketli olsun.
Ben bir kaşık rica edebilir miyim?
Hemen tatlım vereyim.
Sarımsağımı da atıyorum içine.
Al tatlım. Evet, ne yaptık? Karnabaharı koyduk, brokoliyi koyduk, mercimeğimizi yıkamıştık efendim önden. Onu da ilave ettik. Şimdi altını açtık ocağımızın.
Evet.
Sıcak su mu vereyim?
Sıcak su olursa size zahmet olmazsa daha iyi olur.
Tamam, yok. Burada sıcak suyumuz da var. Ne demek efendim?
Şimdi sebzelerimiz ve mercimeğimiz yumuşayana kadar iyice kaynatacağız. Sonra diğer malzemelerimizi tekrar bütünleştireceğiz ama kerevizi en son üstüne koyacağım.
Tamam. Ha, kerevizi koymadık. Tamam. Bunları diyorsun ki bir sonraki aşamada ilave edeceğiz.
Evet, ilk aşamamız bütün sebzelerimizi, mercimeğimizi kavuruyoruz.
Tamam.
İyice yumuşuyor. Ondan sonra suyumuzu girip demlendireceğiz.
Hı hı. Ha, önden kavurma işlemi yapacağız böyle lezzetlensin diye.
Evet. Evet.
Efendim gerçekten çok güzel. Ben en son aşamadaki o yoğun kıvamını çok merak ediyorum. Çünkü ben çorbada biraz tutucu kıvamı seviyorum açıkçası.
Evet.
Böyle çok sulu çorbaları içmek bana çok külfet geliyor. O yüzden hep böyle en son aşamada bir sos yaparım ki tam böyle damağı da şenlendirsin. Hani o koyu kıvamı elde edelim. Şimdi senin çorbanın kıvamını çok merak ettim.
O kıvamı biz unla sağlayacağız.
Evet, unla. Hı hı.
Tereyağında evet, unumuzu biraz kavurup en son baharatlarımızla beraber çorbamıza
Tamam. Bir yandan da Duygu'ya bakıyorum. Sıcak suyunu ilave etti güzelce kavurduktan sonra iri iri hiç doğramadık. Çünkü sonunda rondodan ya da blenderdan geçireceğiz.
blenderdan geçireceğim. Tuzumu da ekliyorum bu aşamada ve kapağımı kapatıp iyice sebzelerimin ve mercimeğimin pişmesini bekleyeceğim.
Hı hı. Tamam tatlım. Evet.
Bu arada çorbamız gayet güzel hellimlendi.
Evet.
Şimdi robottan geçireceğiz ve daha sonra ununu kavurup baharatlarını ekleyeceğiz.
Ne güzel bir kıvam oldu bile şu an.
Evet.
Yoğunlaştı.
Şu an bile gayet yoğun bir kıvamı var.
Tabii mercimeğin vermiş olduğu kıvamla birlikte tam bir şekilde yoğunluk sağladı.
Evet. Evet.
Harika. Ne ekleyeceğiz?
Şimdi çorbamızda sebzelerimizi biliyorsunuz kavurduk ve suyunu girdikten sonra iyice kaynattık. Şimdi blenderdan geçireceğim ve kalan malzemelerimle birleştireceğim.
Tamam. Kısa bir su da alalım sanki. Ben verebilirim. Hangisini yapalım? Simiti yapalım.
Simit.
Hı hı. Aynen. Kızartmadan yapıyoruz değil mi?
Evet evet.
Hı hı. Evet efendim, çorbamızı rondodan geçirdik. Hatta biraz su ekleyelim mi?
Evet, biraz ekleyebiliriz. Bayağı katı olmuş çünkü.
Şöyle. Ya nasıl güzel kokuyor efendim. Aman ya Rabbim, renginin güzelliği. Sağlık çorbası. Gerçekten misler gibi.
Sanırım bu yeterli olacak.
Aman ya Rabbim, çok güzel oldu. Çünkü unla kıvamını bulduracağımız için bir tık daha sulu yaptık. Bir kavurma işlemi yapacağız. Şöyle hemen ocağımı açıyorum.
Evet. Şimdi kalan yağımı ve unumu alacağım.
Tereyağımız vardı. Unumuzu.
Unumun hepsini kullanmayacağım.
Kerevizi ne zaman koyacağız?
Kerevizi en son üzerine
Nasıl güzel kokuyor.
bakacağım. Ben bu tarafa alayım.
Kızartalım birazcık diyor Yüksel Bey.
Kızartalım. <laughs>
Kızartmayalım ama yumurtaya bulayacağız çünkü. O yüzden tavada yapışır. Bence de kızartmayalım.
Ben bilmem.
Evet, unumuzu tereyağıyla birlikte birazcık kavuruyoruz efendim.
Evet. Pul biberimle nanemi de bu aşamada atabilirim.
Evet. Pul biber, nane. Çorbamızı taçlandıracak lezzet. Birazcık çorbadan kepçeyle alacağız içerisine.
Evet, şimdi
Ben bir kepçe vereyim. Mutfakta sona doğru yaklaşırken oluşan görüntüye bayılıyorum efendim. Lezzetler ortaya çıkmaya başlıyor ya. Gerçekten şükür sebebi diyorum. Hamdolsun Rabbime. Şöyle verelim.
evet, çorbamdan biraz içine koyacağım şimdi.
Evet. Aman ya Rabbim, böyle birazcık özleştiriyoruz çorbayla. Hatta bir kepçe daha bence alır.
Evet, bir kepçe daha alır.
Böyle. Bakın efendim, çok güzel kıvamını bulduk.
Pardon, <laughs> özür dilerim.
Pardon. Kollar çatıştı. Evet.
Tam kıvamında güzel bir brokoli çorbası yaptık.
Evet.
Tamam, şimdi içerisine mi vereceğiz?
Şimdi çorbamı, evet. Hatta çorbamızı da buraya alabiliriz.
Elin yanmasın Duygu.
Ha, şimdi şöyle alırsam.
Çorbayı oraya mı alalım?
Evet, çorbayı tekrar bu tarafa alalım.
Tamam. Hemen alayım tatlım.
Size zahmet.
Süper. Şöyle karıştıralım. Çok güzel. Bakar mısınız? Tam istediğim kıvamda oldu. Bağlayıcı özelliği unla birlikte bir fokurdatacağız. Çok güzel maşallah. Ellerine sağlık.
Evet. Hepimiz.
Kerevizi vereceğiz.
Evet. En son kerevizlerimizi hafif keselim.
Hı hı. Keseyim mi?
Evet, size zahmet.
Tamam tatlım. Böyle saplarıyla mı yoksa yapraklarını mı alalım sırf?
Saplarını değil, sadece yapraklarını alalım.
Heh, çünkü biraz sert olabilir.
Evet.
Şöyle. Bunları şeyde haşlayabilirsiniz ön işlemde. O zaman saplarıyla da kullanabilirsiniz. Rondodan geçirmeden önce, değil mi?
Evet, ben kerevizin çok baskın tadı var diye almadım.
Evet var. Yoğun bir tadı. O da bazen rahatsız ediyor.
Evet, sadece üzerine.
Bence yeterli. Aynen.
Evet, o yeterli olacaktır zaten.
Şey minik minik kıyalım. Ağza gelmeyecek. Rahatsız etmeyecek. Çünkü bazen çocuklar bu maydanoz sanıp yemiyorlar. O yüzden ne kadar minik o kadar iyi.
Evet.
Şöyle minik minik kıydık. Nasıl güzel kokuyor. Ben de çok seviyorum kerevizi.
Ben de.
Vallahi seviyorum ya.
<laughs> Ve çok sağlıklı, inanılmaz sağlıklı.
Mis mis. Sağlıklı tarifler. Atalım mı?
Evet, atabiliriz.
Evet efendim, şöyle minik minik doğradık. Hop, çorbamızın içerisine gönderiyoruz. Ve bir fokurdamasından sonra ne yapıyoruz?
Evet, çorbamız hazır.
Altını kapatıyoruz. Misler gibi hemen sunum tenceremize de onu da alalım. Burada 3 lezzetimizi görelim efendim. Çok güzel gözüküyor. Güllaçımız yapraklarıyla birlikte sütünü çekmeye devam ediyor. Tencereyi de size zahmet Duygucuğum şuraya koyalım.
Tabii, hemen alalım.
Kıvamını izleyicilerimize gösterelim. Sen kaldırma istersen, ağır.
Bir şöyle bir kere karıştırayım.
Heh.
Tamamdır.
Dökebilir miyiz artık?
Tabii, buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Abbesi velatu vitamin bin hayır. Aman ya Rabbim. Gerçekten çok güzel oldu. Eline sağlık Duygucuğum.
Afiyet bal şeker olsun.
Hep birlikte birazdan yiyeceğiz inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.